Hepinize tekrardan hoş geldiniz. Ben size bugün sizlerle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Kaptan Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, dün video gelmedi çünkü ufak bir kaza gibi bir şey geçirdim. Zehirlendim daha doğrusu. Evet, çok bu konuyu tartışmak istemiyorum. Ki zaten dün çekmiş olduğum videoyu bugün sabah yükledim. Bugün Dream Team'de rank maç, rank maç atacağız. Evet, direkt geçiyorum yani, basıyorum. Ha bu arada ee, bastım neyse. <laughs> Videonun, videonun altındaki linkten e, Discord'umuza da katılabilirsiniz. Artık her videonun altına Discord linkini koyacağım. Evet, böyle. Videoda like atıp kanala abone olmayı unutmayın. bin abonede Zero'da dev bir çekiliş yapacağım. Evet, sadece bekleyin. Bakalım rakibimiz kim olacak. Ve o ana sen nasıl gold dörtsün la? bir milyon altmış dört k takımla gold dört benim gibi yani. Reis senin ya çok fazla düşürücün ya çok fazla bondun olması lazım. Salinas, Carolus. O iyi, güzel. Güzel. Orta sahada bir de yüzde yüz auto intercept'li Aoi var. Olur bak. Severiz, severiz. Bir dakika, direkt Hello ile başlayalım abi. Gel şimdi. Evet. Kasmamış bir de. Bir dakika. Intercept'ini kasmamış aynen. <laughs> X O. Sore. Evet. Aoi gelmedi, çok güzel. Schneider bir de bu. Tamam abi, ben buradan buraya attırırım. Şey diyeyim, bir dakika yanlış olmasın. Tam şuraya attırırım. Ana Aoi vardı değil mi la orada? Ama Aoi yakında. Geçerim üstünden. Üstünden geçerim onun. Tusu da alamaz. Geçti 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 geçti. Çok güzel. Auto inters ana alıyordu la. Çok güzel abi. Çok güzel. Sitmaster'dan çevir onu Sitmaster'dan. Çok güzel. Şimdi çok güzel abi. Kapat sen. Ben hemen şurada bir enerji harcayayım değil mi? Kalede senin Salinas var değil mi? O Salinas'ın içinden geçeceğim şimdi. Bekle sen. Ha, tackle yap ya sen, tackle yapmaya devam. Aslında direkt vursam daha iyi olur ya. Aynen. Zaten bu Salinas alamaz diye düşünüyorum ama işimi şansa bırakmasam mı diye düşünüyorum bir yandan da. Ya vurdum gitti ya.
Bir şey diyeyim mi ya? Keşke enerjisini harcasaydım. Tenis falan da iyi, iyi işte yani yine gitti enerjisi baya. Bir neredeyse bir otuz ikisi vardır. otuz, otuz iki K'sı vardır diye düşünüyorum. Gol mü? Çok güzel be. Abi bu Tusu efsane ya. Bu Tsubasa manyak bir şey bak. Reis. Adamsın bak. Blueno'yu içine soktu kalenin. Blueno değil mi? Aynen. Blueno, pardon. Blueno kalenin içinde Tusu ile birlikte piknik yapıyor bildiğin. Evet. Onlar başlıyor şimdi. Hadi bu videoda platinum oluyoruz. Rivol. Oo bak. otuz K pas ne ya? Oo bak bak bir de full power ha. Çalım mı atacaksın? Hayda geçti. Ama geçmesi normal. Evet şu an bir şeyin pişmanlığını yaşadım. Bildirimleri kapatmadım. Niye öyle bir şey yaptım? Ya bildirimleri kapatmadım ya. Hemen bir dakika. Hah iyi Allah'tan. Rahatsız etme modunu aldım ve adam pasını attı valla. Kime attırdı? Takashi tarafa gitti o top. Hatta Aoi'nin de üstünden attırıldı ve Pepe. Pepe'nin abi niye bunu attırdın ki şimdi sen? Ana. Niye bu kadar düşük Takashi'nin statları? Sitmaster çalıştı mı? Allah Allah. E Sitmaster ana vurdu. Vurdu bir de. Bir dakika bu ne? Şurada bir şey birikmiş. O ne la? Bir dakika alırız biz bunu ya Genzo ile kolay. Kolay kolay. Easy. Gold attırdı abi de gold. Kaç K? otuz yedi K'ya on sekiz K abi. üç yüz elli momentumcuk. Buna ben bunu basarım hiç. Gol olsa zaten direkt maçı terk ederim. Gol olsa zaten direkt maçı terk ederim. Yani bir zahmet al şunu Genzo yani. Bir zahmet. Attırdı Rafiye, Rafael. Rafael. Carolus Astır be. Ona geçti la. Sitmaster olmasına rağmen geçti. Blue'ne gel lan buraya. Şimdi senden bir pas attıralım değil mi? Offside. Ne yapsam ya, buradan vursam mı? İyi hadi vuralım.
Ana pas kesme mi yaptı? Vurdum gitti vallahi. İkinci yarı zaten. Bunun ben enerjisini ne yapayım? Watt mı? Ne watt oğlum, vurdum gitti zaten. otuz oraya bir yirmi K gelmiştir diye düşünüyorum. Yok. on sekiz falandır oraya gelişi. Ama keç basarsan gol. Ha iyi, güzel. Güzel güzel güzel. Niye watt dedi ki onu anlamadım sadece. Maç bitti zaten, vurdum gitti yani. Aa, bitmemiş la maç. Allah bu Pepe'de Instinct Master falan da yok. Çalım atsa da alırım. Alırım. Takashi reisim bu benim. Offside. Çok güzel offside. Sektirdi Misaki, gel. Adamsın. Vurdum gitti. <laughs> Abi adamın Salinas'ının içinden geçtim ya. Abi adamda Salinas diye bir şey kalmadı. Full body stand. Valla Salinas'ın hem enerji hem de goller gitti. İkinciyi yedi Salinas. Mük. Çok güzel. Full power'da yok. Gol. Gol. İyi güzel bak. Maça çok iyi başladık. Evet. Biraz motivasyonum falan da yerine gelmeye başladı valla. Motiveyim şu an aynen. İlk yarı bitti. iki sıfır. Şu an elektrikler falan gitmezse maçı kazanırım diye düşünüyorum. Abi direkt bastım gitti vallahi, hiç bastım gitti, attım gitti. Attım gitti yani. Hadi bir zahmet çabucak basar mısınız? Oha, Genzo var adamda. <laughs> Adamda Genzo var ve kullanmıyor. Adamda Genzo var ve kullanmıyor. Nasıl bir şey la bu? Oğlum millet Genzo'yu çıkarmak için neler veriyor? Bu adam Genzo'yu çıkarmış, bir de yedeğe koymuş nispet olarak. İkinci yarı Rivol girecek yüzde yüz. Radunga girme. Radunga'yı aslında şu Ishizaki'nin yerine koysa e, hayda. Buff'ları galiba e, no, no Japon yeşil. Buff'ları adamın No Japon yeşil. Ama işte Wakab'ı, ooo bak Wakab'ı koydu. Ama birazdan ben de Wakab'a koyacağım. <laughs> Bak, bakacağız ya. Ben atarım diye düşünüyorum ya. Suyla Wakab'a atarım. Bir de sen full power'ını da harcadın. Oo bak. Gel enerjimi harcayayım biraz. Gel senden de pas atarsın ya sen. Zaten Rivol'un enerjisi umurumda bile değil. E niye çalım attın? Ha sen çalım attıkça birisine bir şey mi oluyor? Yemezler öyle aslan. Yemezler. Rivol böyle bay bay der bak. Al.
Rivol'un kılıcı ama sende ana kırmızı killer. Ri Mihail'e gel, pardon Rafael'e gelmedi ya. Mihail, Mihail. Gel lan buraya. Şimdi ne yapacaksın? Gel şimdi ne yapacaksın? Allah'ını seversen şimdi ne yapacaksın? Gel yüzde yirmi Insect Master'lı e, Raf, e, Rafael ve yirmi dokuz K tackle'lı attır attır Rainbow attık. Attır pasını sen. Ama öyle kolay değil o işler tabii ki de. Rafael Reis burada Silver Critic attırsa bile her türlü alır senden onu. Ana Sit Master ama buradan benim topumu kesebilecek bir delikanlı yok vallahi. Buradan ben attırırım. Aynen attırırım ama rakipte de full power geldi. Buradan ben bir Rainbow'a çıkarım abi. Harbi diyorum çıkarım ben buradan bir Rainbow'a. Gosiyarzo. Bir de adamın kasılı değil daha. Yok anasının ammı ya. Abi nasıl bir de A, A altmış iki ya, X bile değil. X bile değil, X bile değil. Offside, offside. Hocam görmüyor musun? Çay içiyor ya offside'de bildiğin. Nasıl olabiliyor ben de anlamıyorum. Oğlum Rafael de yok ya. Hadi lan Mihail. Ulan belası Mihail. Gel lan buraya. Insight Master var mı yok mu umurumda bile değil, ben buraya attırıyorum abi. İstediğim yere attırırım. Attırırım ya, istediğim yere attırırım. Kim geldi? Pedal to Metal'dan karışma kim çıkarsa artık. Gel lan buraya Blue Eno. Gel lan sen gel lan buraya. otuz K. Alamazsın diye düşünüyorum. Çok güzel bir enerjiyi de harcadık. Vakaba vurmaya gidiyoruz. Çok güzel be. Çok güzel. Matchup'ı da bilemedi. Insect, Insect Master'ını da çalıştıramadı. Çok güzel. Vakaba vurmaya gidiyoruz. Çok güzel. Gol. Gol bence. Ama işte adamda full power var. Orası sıkıntı. Vakaba vurdum diye düşünüyorum. Bence vurdum. Renk avantajı bende. Stat bendedir diye düşünüyorum bir zahmet. Tusu'nun e, yani tenis sitesinde bir zahmet stat bende olsun değil mi? Ha şey onda olabilir. Neydi lan o? E, full body onda olabilir. Şey yani. Gol ama. Oha! Oo reis. Oha la. Beklemezdim la böyle performans Kenzo'dan. Allah Allah.
Eyvallah reis, eyvallah. Tamam, ben Misaki Reis'e bıraktım seni zaten. E, aferin ya, aferin, bir de şey şey yok. Çok güzel be, aferin. Al. <laughs> Ama işte bak, defansta kimse yok şu an. Görüyorsunuz ya, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, görüyor. Vital çalış. Vital çalışmadı. Bir de bir tane skillimizi bloklattık. Çok güzel. Adam geçti ve golü ağzımıza vurdu şu an. Bir de buradan enerjisini harcayacak. Ama reis izin verir mi buna? İzin vermez tabii. Mihail. Mihail attırdı şöyle. Mihail. Dakika kırk bir. Ne ara kırk bir oldu ya? Harbi diyorum. Oğlum Misaki neredesin? Ne ara kırk bir, kırk bir oldu abi? Daha demin evdeydi. Aslında Misaki ileride olsa onu attırırdım da neyse. Eğer matchup'a girseler Misaki'yi attıracağım. Ki zaten maç biter. Bitti zaten. Bitti mi? Bitmedi. Bitti. Aga be. Güzel maçtı ha valla. Baya güzel maçtı. Eyvallah. Rakip. Baya iyi maçtı ha. Valla böyle bir motivasyonumu yüksek tuttuğum bir maçtı. Ha eyvallah, sen de eyvallah. Var ya, baya iyi maçtı ha. Kendimi böyle bir daha bir motive ettim. Evet, bir tane D B alıyoruz buradan. Ana çıkamadık la. Tamam hadi bir tane daha maç yapalım oğlum. Daha ne kadar istiyorsun çıkmak için? Platinum'a. Allah Allah. Ama görmüş olduk ki yine Genzo'nun ölüsü bile yetiyor yani. Genzo'nun ölüsü bile yetiyor. Öyle de diyebiliriz. Genzo'nun ölüsü bile yetiyor. Kim geldi rakip olarak? Oo bak. Kolombiyalı bir rakip. Gold üç. bir milyon yüz on yedi K bir Wakashimazu belası daha. Düşürücüsü var. Oo iki tane ya, getir getir. Reis düşü-, düşürücüler bedava ya. Gentle da gelsin ya. Gentle da gelsin. Misaki falan da adam, adam var ya, ölüm bildiğin adam. Ana! Adamsın lan sen. Adamsın.
Nando Max. Beni bul. Beni bul, sen adamsın var ya. Az daha gidiyorduk ha. <laughs> Harbi diyorum, az daha gidiyorduk. Eyvallah reis, eyvallah. Bize maçı kazandırdın ve beleş bir tane D B verdin ve Platinyum'a şaplığa çaktık. Evet. Şu dakikadan sonra oyuncuları kasmaya başlıyoruz. A yetmiş dedi mi reis? S Y pardon. S yetmiş. Eyvallah reis. Eyvallah, kasarız. No problem. Takımın son hali demeyeceğim çünkü en son videoda da böyleydi. <laughs> Bir değişiklik olmadı yani. Evet, takım böyle. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Ben sizi like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.